Merhabalar, bu videoda işletim sistemlerini ya da imajları flash belleğe nasıl boot edebilirsiniz? Bu işlemi göstereceğim. Bu işlemi göstermek için bir programa ihtiyacımız var. Ventoy isminde. Hemen şöyle Ventoy yazıyorum Google'a. Yazdıktan sonra enterladım. Resmi sitesi burada. Resmi sitesinden hemen Ventoy'u indireceğiz. Evet, sitemiz açıldı. Burada gördüğünüz üzere download butonuna tıklıyorum. Burada zipli olan dosyayı indireceğim. Şöyle tıkladığımızda en güncel versiyon yani 1.1.07, şu an videoyu çektiğim süre itibariyle en güncel versiyon bu. Evet, buradan da geldim. Tekrar burada zipli halini indireceğiz. Evet, kayıt yerini soruyor. Hemen masa üstüne kaydediyorum. Dosyamız indiriliyor. 15.9 MB boyutunda oldukça küçük bir program. Evet, indirme işlemi tamamlandı. Şuraya dosyamız gelecek. Şu an virüs denetiminden geçti. Evet, şöyle bunu da dışarıya çıkarıyorsunuz. Ben tabii daha önce bir sürümüm var. Burada çıkarmıştım. Tamam diyorum. Evet, gördüğünüz üzere dosyalarımız buraya geldi. Hemen şurada Ventoy'u çalıştırıyoruz. Ventoy programımız bu arkadaşlar. Şöyle çift tıklıyorum. Tıkladıktan sonra programımız devreye giriyor. Ben bu arada flash belleğimi bilgisayarıma takmıştım. Şurada gördüğünüz gibi 32 GB'lık bir flash'ım mevcut. Mevcut olan ayarlarla şu an İngilizce dil seçili. Bunları hemen değiştirelim. Türkçe dile dönüştürelim. Şurada geldik. Türkçe'ye dönüştürdük. Şu anda Ventoy'daki ayarların dosya sisteminin exFAT ve MBR olduğunu gösteriyor. Bunları biz tabii ki buradan değiştirebiliyoruz. Güvenli ön yükleme seçeneği dediği sertifikalı işletim sistemlerinin yüklenebilir olduğunu gösterir. Bilindik bir işletim sistemi kullanıyorsanız bunun çekini de kaldırabilirsiniz. Bunun pek bir önemi yok ama tabii ki güvenlik nedeniyle bu çeki bırakabilirsiniz. Şöyle bıraktığınızda hacklenmiş sıkıntılı işletim sisteminin veya sertifikasız işletim sistemlerinin yüklenmesini bir nevi Ventoy burada gerçekleştirmemiş oluyor. Biz de çek olarak kalsın, zaten sertifikasız işletim sistemi genelde yüklemiyoruz. Burada bölüm tablosunu MBR ya da GPT yapabilirsiniz. MBR'ler eski sistemleri destekliyor. Yani bundan yaklaşık 15 yıl önceki sistemler genelde MBR olarak anılıyor. Bu da Master Boot Record anlamına geliyor. Buradaki disk bölümleme tablosu eski BIOS'larla daha çok uyumlu halde oluyor. Yeni sistemlerde MBR'yi desteklemiyor. Yani UEFI'li sistemler dediğimiz sistemler MBR'yi desteklemiyor. Eğer sizler MBR oluşturursanız yeni sistemlerde kurulumu gerçekleştiremeyebilirsiniz. Yeni nesil cihazlarda genelde, yani UEFI tipli olanlarda GPT'yi seçiyoruz. Biz de burada en güncel versiyon olan GPT'yi seçiyoruz.
Burada bölüm tablosunda ise dosya sistemleri bulunuyor. Dosya sistemimiz varsayılan olarak exFAT olarak geliyor. NTFS, FAT32 ve UDF olan format tiplerimiz var. Bunların birbirinden farklılığı var. Peki biz hangisini seçmemiz gerekiyor? UDF olanlar CD, DVD, Blu-ray, hatta günümüzde UDF formatında olan UYAP'ın sistemleri, yani adalet sisteminin kullandığı sistem var. Bu az kullanıldığından bunu tercih etmiyoruz. FAT32 ise 4 GB'a kadar dosyaları destekliyor. 4 GB'dan daha büyük imaj veya işletim sistemi veya ayrı dosyalarınız olursa maalesef bu flash'a atamazsınız. Yani geriye dönük olan bir dosya sistemi burada da bulunuyor. NTFS ise NT File System, daha çok Windows işletim sistemlerinde kullanılan bir sistemdir. Linux sistemleri bunu tanımadığından aslında gelişmiş bir dosya sistemidir. Fakat Linux sistemleri genelde bu dosya sistemini tanımıyor ya da sadece okuyabiliyor, yazamıyor. Dolayısıyla her işletim sistemi desteklemediği için burada NTFS'i eğer Windows'ta kullanacaksanız tamamen problemsiz ama farklı işletim sistemlerinde iOS'ta, yani Macintosh'ta ya da Linux'ta kullanacaksanız bu dosya sistemini de önermiyoruz. Burada exFAT ise FAT32'nin gelişmiş versiyonu. Burada bulunmayan birçok özellik burada bulunuyor. Fakat bu da NTFS'e göre biraz daha düşük bir model. Yine de eskiye, yani geriye dönük olarak FAT32 sistemlere dönük olarak exFAT desteklendiği için, daha çok cihaz tarafından desteklendiği ve Linux tarafından, işte Macintosh tarafından desteklendiği için gördüğünüz gibi yine burada exFAT olarak varsayılan olarak gelmiş. Elbette kendi tercihlerimize bağlı olarak bunu değiştirebiliyoruz. Fakat geriye dönük olan cihazların da desteklemesi için exFAT tercih ediliyor. Bunu Linux okuyor, Windows okuyor ya da Macintosh okuduğu için veya daha geriye dönük olarak işte PlayStation ya da Xbox gibi cihazlarda okuduğu için genelde dosya sisteminin böyle olması tavsiye ediliyor. Ayrıyeten 4 GB ve üzerindeki dosyaları yine exFAT sisteminde yükleyebiliyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı burayı varsayılan olarak ben bırakıyorum. Hani NTFS dediğim gibi seçebilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Fakat Linux sistemlerinde sıkıntı ya da FAT32 seçerseniz 4 GB'lık ISO dosyalarını atamazsınız veya 4 GB'dan büyük olanı. UDF de bizim için çok uygun olmayan bir sistem. Dolayısıyla exFAT'ı varsayılan olarak burada bırakıyoruz. Eğer Ventoy'u USB'ye atmışsak, USB'den silmek istiyorsak bunu tercih edebiliriz. Bu ne yapar? Flash belleğimize format atar. Yaptığı işlem budur. Hatta deneyelim. Henüz flash'ımızda hiçbir şey yokken flash'ımızın formatlanmasını isteyebiliriz.
Gördüğünüz gibi flash'ımızı formatladı. Biçimlendirme isteğinde bulundu. Evet, flash'ımıza format attık. Eğer herhangi bir Ventoy varsa bu kısa yol seçeneğinden basıp bunu flash belleğinizi formatlayabilirsiniz. Tüm aygıtları göster dediğinizde bu tehlikeli bir durum oluşturur. Şöyle geldik, seçtik. Daha önce bu listede benim hard diskimin bölümleri görünmezdi. Yani hard disk görünmüyordu. Ama bu seçenek eğer etkin olursa hard disk görünür ve siz kur dediğiniz anda tüm hard diskinizi silebilirsiniz. Bu sizin için çok tehlikeli bir seçenek olur. Dolayısıyla bunu kaldırırsanız sizin için çok çok iyi olur. Biraz uzatıyorum, kusura bakmayın ama tüm seçenekleri herkes bilmiyor. Ondan dolayı bahsetmek istiyorum. VTSI denilen dosyası oluştur dediğimizde bazı flash bellekler Ventoy kurulmasına izin vermiyor güvenlik sebebiyle. Bu gibi durumlarda VTSI dosyası oluşturarak Rufus sayesinde, Rufus aracılığıyla ISO dosyası yükler gibi flash belleğimizi yine bootable hale getirebiliyoruz. Bazı flashlara atılamadığı durumda gerekli olan bir dosya sizin için şu aşamada eğer flash belleğinizde düzgün bir şekilde Ventoy'u kurabiliyorsanız bu dosya kesinlikle gerekli değil. Çünkü biraz bunun oluşturacaksınız. Herhangi bir bölüme atacaksınız. Daha sonra Rufus'u çalıştırıp bu dosyayı seçip flash belleğinize attığınızda Ventoy'u kurmuş olacaksınız. Yani kısaca şöyle de diyebiliriz. Ventoy'un ISO'su da diyebiliriz arkadaşlar. Böyle bir yakıştırmada da bulunabiliriz. Evet, ben burada GPT'yi seçtim. Bölüm tablomuz doğru. Dilimiz doğru. Flash'ımız da hazır. Doğru flash'tayız ve kur seçeneğine tıklıyorum. Yeni başlayacak olanlar direkt en basit ayarlarla yürüyebilirler. Türkçeyi seçtikten sonra flash'ını seçtikten sonra bölüm yapısını GPT seçin ve daha sonra kur butonuna tıklayın. Eğer flash'ınızda daha önce herhangi bir Ventoy kurulmuşsa, ki bakın şu anda Ventoy'u görüyorsunuz. Bakın yeni Ventoy'umuz geldi buraya. Artık flash'ım Ventoy'lu, yani bootable şeklinde 1.1.07 olan Ventoy sürümü yüklü. Hangi dosya sistemi? XFAT. Hangi BIOS mu, UEFI mi? GPT, yani UEFI'li olan bir sistem bootable kurmuş olduk flash'ımıza gördüğünüz gibi. Eğer güncel versiyonlar çıkarsa da güncelle butonundan ne yapabilirsiniz? Yeni versiyonu yükleyebilirsiniz. Fakat yine flash belleğinize format atılmış olur. Bunu da dikkate alırsanız sizin için iyi olur. Şu anda flash'ımızı hazırladık. Ventoy'u için hazır. Zaten şöyle hemen bölümlerimize gelelim bilgisayarımızın. Gördüğünüz gibi Ventoy'umuz burada. Artık ben sizler için ISO dosyalarını masa üstüne getirmiştim. ISO dosyalarımızı oraya attığımızda her bir dosyayı ayrı ayrı artık bilgisayarlara, sistemlere, tahtalara ne yapabiliriz? Kurabiliriz. Ben örneğin burada faz 2'li olan bir imajı seçtim. Faz 3'lü olan bir imajımız Windows 7, Windows 10 ve Windows 11'li ISO dosyalarımız burada.
Bunları şöyle de yapabilirsiniz. İsterseniz klasör kullanmadan direkt kopyala yapıştır yoluyla buraya alabilirsiniz. Ama şunu da yapabiliyorsunuz. Şurada klasör halinde de eğer alır bilgisayarınızın şurada gördüğünüz Ventoy'a atarsanız yine ISO dosyalarını kullanabilirsiniz. Birçok kişi bunun da böyle kullanıldığını bilmiyor. Bunu da benden öğrenmiş olursunuz. Burada klasörde olmasına rağmen Ventoy'u çalıştırdığımızda size zaten onu göstereceğim. Bootable yapacağız. Yani boot edeceğiz. Boot işleminde bu ISO klasörünün altında yine kurulumları gerçekleştirebildiğimizi göreceksiniz. Şimdi kopyalama işlemlerinin sona ermesini bekleyelim. Evet, dosyalarımız kopyalandı. Şimdi bunu sanal bir cihazda boot etmeye çalışalım. Boot ekranını göstermeye çalışalım. Evet, gördüğünüz gibi flash'ımızı boot ettik. Gördüğünüz gibi işletim sistemlerimiz bir klasör altında olmasına rağmen, yani ISO klasörü olarak atmıştık. Tabii ki direkt kopyalayabilirsiniz. Bunda hiçbir sakınca yok. Fakat belli bir klasörde de toplayabilirsiniz. Ventoy programı zaten ISO gördüğü dosyaların kendisi ekrana yansıtmış oluyor. Biz faz 2'nin imajını atmıştık. Faz 3'ün imajını atmıştık. Windows 7'yi, Windows 10'u ve Windows 11'i flash'ımıza atmıştık. Evet arkadaşlar, bugün de Ventoy ile nasıl bir imajı boot edebilirsiniz ya da işletim sistemlerini boot edebilirsiniz. Bunları sizlere göstermeye çalıştım. Başka ders ve videolarda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.